Sağlık Bakanlığı'na bağlı devlet hastaneleri ve dal hastaneleri, eğitim ve araştırma hastaneleri, üniversite hastaneleri, kamuya bağlı askeri hastaneler ve belediye hastaneleri gibi resmi sağlık hizmet sunucularında 5 Türk Lirası, özel hastaneler ve özel tıp merkezleri gibi özel sağlık hizmet sunucularında ise 12 Türk Lirası katılım payı alınmaktadır. Ayrıca kurumca belirlenen kronik hastalıklar ve acil haller hariç olmak üzere 10 gün içerisinde aynı branşta farklı sağlık hizmet sunucusuna yapılan başvurularda bu tutarlar 5 Türk Lirası artırılarak tahsil edilmektedir. Aile hekimliği, kurum hekimliği, 112 acil sağlık hizmet birimi gibi sağlık hizmet sunucularında yapılan hekim ve diş hekimi muayenesinden katılım payı alınmamaktadır.